Ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en zor oyununu oynayacağız ve de ben zor modu seçtiğim için dünyanın asıl en zor modu olacak. Geçelim. Bunu oynadım. Onun için tabii ki de herkes buradan geçiyor zaten, anlaşılıyor. Aa. Bre. O zaman oradan da yandan geçeceğiz. Uy! Oh, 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 oh. Ah! Azıcık daha ileri gitmeliymişim. Ben orada vardım sandım he. Yani şöyle yapıyorum ya arkadaşlar. Şöyle yapıyorum ya. Ben burada kalmışım. Tam şurada kalmışım herhalde. Göremedim yani. O zaman buradan şöyle hızlıca geçiyoruz. Tak tak. Aa, bu sefer de çok geç yaptık. Buradan yapalım bir de. Bak. Aa! Oradan olmuyor o zaman. Uy. Geç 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 geç. Bir daha yapmayı deneyeceğim. Çünkü tam olmadı sanki. Heh. Tamam oluyormuş bak. Bakın ya. Hadi ya. Ama ben daha kısa yapmak için tak. Aa. Bakayım kasacak mı? Bir ekranı açayım dur. Işığı açacağım ilk önce. Bir şey diyeceğim. Bu ne? Ne diyor oğlum? Burayı çeviriden hiç bakamamışım. Belki sonraki şeyimizde, videomuzda burada bakabilirim. Soruyu da bunu Yakuma Muraski. Bu ne birader? Şöyle mi yapacağım? Ne yapacağım ben hiçbir emin değilim onun için. Go go go. Ha, görüntüyü açacaktım. Açayım bakayım kasacak mı? Oo. Ne oluyor ya? Görüntü. Bakayım kasıyor mu? Yani. Kasıyor ama o kadar da değil yani şey. Ölecek kadar da değil yani. Ölmeyiz bu kasmayla. Dedim mi? Şomax. Ne oluyor oğlum ben niye? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Silah şey oldu bir an. Allah oğlum. Herhalde çok ileriye gittim bak. Oradan bir tık daha ileri gittim herhalde, o şey oldu arkadaş. Pek emin değilim.
Oh hello man. Çok kasıyor. Arkadaşlar ben kapatacağım ya. Çok kasıyor gerçekten. Ha şimdi oldu. Burası şey miydi? Evet. Yine kasıyor. Durun arkadaşlar. Grafik modu. Grafik kalitesi tamam. 0. Ben grafiği 0 yapıyorum ki kasmasın. Aa! Arkadaşlar durun, ben kolay modu alacağım. Böyle olmaz. Ne? Bu ne ya? <laughs> Çok kolay seçtim diye bu çıktı. Bruh. Şarkı güzel. Ulan şey. Bu nasıl bir şarkı? Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte. Arkadaşlar buradan yeni oyun diyoruz. Zaten yani save almadık, bir şey almadık. En baştan başlayacak. Ne olacak? Zaten normal. Ben demin kolay seçtim. <laughs> Kolay olunca da böyle oluyormuş yani. Bu sırada oyunun ismini pek hatırlamıyorum ama sonunda söylerim oyunun ismini. Zaten girerken görmüşsünüzdür ya. Bilmiyorum yani. Ama ben yine de söylerim sonra. Ama ne birader, bir sürü şey yüklüyor adam. Baksana oyuna. Aha. Kolay. Bakalım nasıl. Ben yine aynı olduğunu düşünüyorum. Ama bazı yerlerin kolay olduğunu zıplamadım mı arkadaşlar? Şuraya ışınlanamıyor. Aslında şöyle de yapabiliriz de sonra göstereceğim. Ya <laughs> neyse, şimdi göstereyim. Şöyle de yapabiliriz aslında. Ama uzun sürer. Aynen öyle. Nasıl öldüm? Bruh. Arkadaşlar bu sırada bunun ikincisi gelsin mi yorumlara yazın. Zaten bu bölüm oyunu bitiremeyeceğime göre hani beğendiyseniz devamını çekeyim. Oo, çok geç yaptım ya. Devamı gelmesi için 2 like. Çok like istemiyorum zaten. Bir desem anca kuzenim atar arkadaşlar. Başka hiçbirisi atmaz. Yani İki ama yani diğer kuzenim atamaz çünkü YouTube yok. Onun için ya unuttum. Konuşurken dikkatim dağıldı. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar, nasıl unuttun Allah aşkına ya. Ama gerçekten unuttum arkadaşlar. Ya artık ölme ölme. Arkadaşlar durduracağım artık, sinirlendim. Arkadaşlar bu sırada dişim çekildi. Yani onun için birkaç gün video atamadım. Birkaç gün şüpheli. <laughs> Bayağı hafta video atamadım. Zaten dersler var. Ya nasıl ölüyor? Bu bence daha zor mod ha, böyle değil. Çünkü geçiyoruz. Bakın. Uy. Uy. <laughs> Şaka şaka. Ama çok sinirleniyorum. Yeter. Ya! Hani kalkana vuran iskelet var ya, brrrr diye ses çıkarıyor. Aynen o olacak yani bende de birazdan. Lan! Öyle. Adamda silah var. Bende var mı? Aa. Nasıl vuruyoruz? X. X. Q. Baba boy. Ben silah alacağım. Silahla gezeceğim. Ya ama bildiğin sadece yani bir kere geçmek istiyorum. Zaten diğerlerini de biliyorum yani. Ay, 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 ay.
Ya uşağım. Ya nasıl? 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 Artık başka dil konuşacağım he. Allah Allah ya. Gerçekten artık İspanya... Nasıl? Ya! Yeter. Ya bak zıpladığımda ölüyorum direkt. Video bir şey bitecek. Biz hala şey yapıyoruz abi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ya Allah Allah, videoyu bitireceğiz ya. Arkadaşlar gerçekten böyle bir sinir oyun oynanmaz. Nerede zıplayacağım ben Allah aşkına? Video bitecek. Video 10 dakika oldu. Hatta 11 dakika ya. Oyun kastığı yüzünden oluyor arkadaşlar. Görmediniz mi? Şuradaydım arkadaşlar. Oyun dondu, burada kaldım. Yani çok yakında. Sen de pupsi mupsi demeyi yemin ederim üstünden geçeceğim artık. Brr. Yanlışlıkla burayı şey yaptım. Neyse. Woo! Woohoo! Yes baby! Woohoo! Save. Demin bu yoktu. Ha, zor şey olduğu için. Hadi oğlum kaydetsene. Hadi. Olmadı mı? Niye? Oldu mu? Aha. Tamam. Uhu. Oh. Oh. Mükemmel. Şarkı oğlum.
Mükemmeldi. Geç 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 geç. Ready go. Go. Bu sırada bir şey çıktı orada ha. Yerde. Ben galiba lava şeylere değdim ha. Tamam artık geç. Geçemiyorum da. Ama şarkı çok güzel. Bir kere dinlemek yeterli ama. Tamam geç geç geç. Artık go go go. Arkadaşlar değiyorum herhalde. Woohoo! Oh oh oh. Niye öldüm orada? Orada bir şey mi var? Neyse artık şarkı yok, güzel. <laughs> Bruh. 13 dakika oldu. Ay 14 dakika oldu. Ama birazdan bitiririm arkadaşlar. Hadi. Bu şarkı çok komik. Neyse sizi bekletmeyeyim. Go go go. Bu sefer arkama bakacağım arkadaşlar. Mesela burada ne var arkadaşlar? Ben onu da merak ettim ha. Orada niye ölüyorum ben? He, öyleymiş. Go! Yeter! Go, go, go. Bu sırada bu troll ya, şu troll yani yerde şey oluyor ya. O trolü. Hoppa! Daha var mı? Yok galiba. Hemen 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 hemen.
Tamam. Oo. Bunlarla ne yapacağız? Ha, galiba silahla vuracağız. Woo! Tak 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 tak. Bunlar geliyor mu? Oo, geliyor, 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 geliyor. Olabilir. 16 dakikada kapatacağım arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Onları bir troll. Ama sana yapamadık ya. Hadi ya. Tak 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 tak. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Bak, da da na. Oo, kılıç da varmış. Ne? Biz burayı silahla geçiyoruz arkadaşlar. Bir silah alalım. Hoppa, birini öldürdük, geriye kaldı bir. <laughs> Hadi. Bunlar yok oluyor he. Biz bence kılıcı alalım ya. Kılıç daha hızlı öldürüyor. X'e basacağım ama Y'ye bastım arkadaşlar. Ya. Be. Uzaktan kullanma en iyisi ama ben bunu yapacağım. Evet, uzaktan kullanım en iyisi arkadaşlar. Ben bunu yapacağım ya. Tak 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 tak, kapıda kadar kim var? Uy, geliyor geliyordur da. Gelemezsin değil mi? Ha, gelemiyor ki, gelemiyor ki. Tak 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 tak. Ha ha. Uy. Ya burada mesela nasıl ölüyoruz arkadaşlar? Bunlar arkamızdan geliyor mu bu sırada? Bence gelmiyordur. Şu merdivenlere de çıkamıyorsalar oraya da gelemiyorlardır. Bence gelemiyorlardır. Gelsinler. Bir bakayım o merdivene gelebiliyorlar mı? Bir vurayım da. Bakayım. Ha, gelemiyorlar. Okey. O zaman ben kaçar.
O zaman bu merdivene de gelemez. O geliyor. Arkadaşlar geliyor. 18 dakika olmuş arkadaşlar. Ben kapatacağım. Arkadaşlar buraya kadar geldik. O zaman size de bay bay diyorum. Ve bay bay. Dur. Bay bay.